yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Başımdaki yazmayı devri bile düşürdüm. Toprak kokan saçımı.
Sevgili kadınlar, bu ülkede her gün en az dört kadın katlediliyor. Bu ülkenin evleri, sokakları, caddeleri, iş yerleri ve kampüsleri çocuklar ve kadınlar için hiç güvenli değil. Devlet kutsal aile dedikçe kadınlar katlediliyor. Aileyi korudukça çocuklar öldürülüyor. Hep birlikte mücadelede birleşiyoruz. yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Omuz verdim ellere, saçlarımı yoldular, cehalete bak hele.
Dünyada yükselen göçmen düşmanlığına, savaşlara, ırkçılığa karşı, sermayeye, ranta, savaşa aktarılan bütçeye karşı, toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe hakkımıza sahip çıkmak için mücadelede birleşiyoruz.
Geçti bir of demedim bile, ezdirmedim eşimi adım.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Bir yavrum da mapusta, yargı günü bekliyor.
Biz kadınları aile içine hapsetmeye çalışan iktidarın ırkçı, gerici politikalarıyla bize dayattığı yaşamı kabul etmiyoruz.
Ölüm orucu tutmuş, bir damla su çekmiyor.
Birbirimizden aldığımız güçle mücadelede birleşiyoruz.
Duyan yok feryadımı, kimse dönüp bakmıyor. Kafesledim kuşumu, adım kadındır benim. Duyan
yirmi beş Kasım'da alanlardayız.
kimse
Yaşasın kadın dayanışması.
kafesledim kuşumu, adım kadındır benim.
Ne giyeceğimizi, nasıl doğuracağımızı, nasıl yaşayacağımızı, erkeğe biat ve itaat etmemizi dayatarak bize sınır çizenlere karşı dur demek için mücadelede birleşiyoruz.
Emektir alın terim, bir damla yok hilesi. Vurun
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
yapacağım işimi, adım kadındır benim. Panzerleri geçti bir of
Emeğimiz, bedenimiz ve kimliğimiz üzerindeki binlerce yıllık erkek egemen sömürü düzenine, iktidar güdümlü yargı sistemine, tek adam rejimi ve iktidarın şiddetine karşı mücadelede birleşiyoruz.
Hakkım olan özgürlük. Gasp ederek çalsınlar. Doğurduğum bebeği ellerimle
yirmi beş Kasım'da alanlardayız.
eğer dizlerini
Yaşasın kadın dayanışması.
yapacağım işimi. Adım kadın, adım kadındır benim. Bir daha doğsam yine, yine kadın doğardım.
Her gün erkek devlet şiddetiyle katledilen kadınlar için, Narinler, Gülistanlar, Rojinler, Elif Nazlar, Ayşegüller, İkballar için, daha ismini sayamadığımız katledilen tüm kadınlar için mücadelede birleşiyoruz.
Ne zindana, ne hapse, ne hücreye sığardım. Ben Pir Sultan'ı devletimle razı bile görmedim. Eğemezler başımı. Adım kadın, adım kadındır benim.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Ezdirmedim eşimi, adım kadındır benim.
Nefret söylemini yaygınlaştıran aileci politikalarınıza, L G B T artılara açıktan saldıran gruplara karşı, İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararının geri çekilmesi, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın etkin kullanılması için mücadelede birleşiyoruz.
Uçurdum, orak vurdum ekine, bebeğime süt içirdim.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Orak vurdum ekine, bebeğime süt Salın benim peşimi, adım
Bugün erkekler şiddet uyguluyor, taciz ediyor, öldürüyor. Çünkü iktidar cezasızlık politikaları ile şiddeti önlemiyor. Yasaları işlemez hale getiriyor. Failler gücünü erkek egemen sistemden, onun temsilcisi iktidardan alıyor. Bu iktidarın tüm temsilcileri kadını suçluyor. Çoğunu öldüren kadar ölenler de suçludur diyor. Biz buradayız. Bütün bunlara karşıyız. Mücadelede birleşiyoruz.
Bir of demedim bile, ezdirmedim eşimi, adım kadındır benim.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Bile, ezdirmedim eşimi, adım kadındır benim.
Bizler dünyanın dört bir yanındaki kadınlar, emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz için iş yerlerimizde, evlerimizde, sokaklarda ve yaşamın her alanında savaşa, şiddete, yoksulluğa karşı haklarımız ve hayatlarımız için mücadelede birleşeceğiz. Sen de gel, bizleri hapsettikleri umutsuzluktan, yanımızdaki kadından aldığımız güçle kurtulalım. Özgür ve sömürüsüz bir dünya kurmak için sokak sokak sesimizi yükseltelim.
Kimse dönüp bakmıyor, kafesledim kuşumu, adım kadındır benim.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Yüreğimden yükselir
Ölüme karşı yaşamı, savaşa karşı barışı savunmak için her türlü yasağa ve baskıya karşı eşitlik, laiklik ve özgürlük için mücadelede birleşiyoruz.
Olmam hınzır kölesi, yapacağım işimi, adım kadındır benim. Panzerleri
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
eşimi, adım kadındır.
Çocuklara karşı şiddeti önlemeye yönelik Lanzarote Sözleşmesi'nin gereğinin yerine getirilmesi için çalışma yaşamında şiddet ve tacizin önlenmesine dönük I L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesine taraf olunması ve sözleşmesi, sözleşmenin yürürlüğe girmesi için mücadelede birleşiyoruz.
Adım kadın, adım kadındır benim. Bir daha doğsam yine, yine kadın doğardım.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız.
Ne vardı?
Yaşasın kadın dayanışması.
Pir Sultan'la, Bedrettin'le, Nazım ile göerdim. Eğemezler başımı. Adım kadın, adım
Kayyumlarla gasp edilen seçme seçilme hakkına dönük saldırıların son bulması, işsizliğe, yoksulluğa, güvencesizliğe, K H K'larla gasp edilen çalışma haklarımız için mücadeleyle birleşiyoruz.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Başımdaki yazmayı devri bile düşürdüm. Toprak kokan saçımı rüzgar
Cezasızlık kadınları öldürüyor.
orak
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmek kadınları öldürüyor. altı bin iki yüz seksen dördü hedef göstermek kadınları öldürüyor. O saatte orada ne işi vardı demek kadınları öldürüyor. Kadınları değil, aileyi korumak kadınları öldürüyor. Biz buna dur demek için mücadelede birleşiyoruz.
kadındır benim.
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Verdim ellere, saçlarımı yoldular, cehalete bak hele. Panzer
yirmi beş Kasım'da alanlardayız.
of
Yaşasın kadın dayanışması.
ezdirmedim eşimi, adım kadındır benim.
Panzerler ezdi geçti, bir of
yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması. yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması. yirmi beş Kasım'da alanlardayız. Yaşasın kadın dayanışması.
Bekliyor. Ölüm orucu tutmuş, bir damla su çekmiyor. Duyan yok feryadımı.